Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar, bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Köylüsü, şehirlisi, işçisi, efendisi, el ele veririz elbet. İşte Cumhuriyet, işte medeniyet, hakkını veririz elbet. Kuzey Kıbrıs için, vatanımız için.
Yüksek Seçim Kurulu'nda listemizi verme günü. Dolayısıyla da resmi olarak seçim belki de startının daha net olarak verildiği gün. Tabii 24'üdür yanılmıyorsam ama biz bugün bunu verdiğimiz anda artık resmileşir kayıtlarımızı. Evet, bugün liderlerimizden merhum Küçük'ü ziyaret ettik. Şimdi burada kaydımızı yapıyoruz. Dilekçelerimizi veriyoruz. Daha sonra da kurucu Cumhurbaşkanımıza gideceğiz. Denktaş'ın kabrine gideceğiz. Orada da bir saygı duruşu yapıp o şekilde daha sonra faaliyetlerimize devam edeceğiz. Böyle bir programımız var bugün. Arkadaşlarımızla geldik. Hayırlı olsun. Ülkeye hayırlı olsun. Bu zor süreçte gerçekten yeni kuracağımız hükümette zor kararlar ve zor radikal kararlar atılması gereken bir süreç içindeyiz. Zaten bunu hep söylemiştik. 23'ü de 23 Ocak tarihinden itibaren dediğim gibi çok daha fazla çalışmak, çok daha Ekonomik anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi ayakları üzerinde durmasını başarma yönünde her türlü faaliyeti, her türlü çalışmayı yapmamız gerekir. Yeni sektörel açılımları yapmamız gerekir. Efendim, gerekirse radikal açılımlar, kararlar almamız gerekir ve bu ülkeye sıcak parayı getirmemiz gerekir. Çünkü gördüğünüz gibi dövizin yükselmesiyle birlikte, yani biz bir aylık bir hükümetiz, yaklaşık bir ay. Bir ayda %51 oranında döviz yükselmiş durumdadır. Yıllık %91'lik bir şey var, değer kaybı var. Bu koşullarda tabii ekonomi de zarar görüyor, insanımız da zarar görüyor. Bizim bunları bir şekilde yeni şu andaki lokomotif sektörlerin yanına yeni sektörleri de katmak suretiyle önümüzdeki kısa sürede, seçimler hemen sonra bu krizi, belki de daha sürecek olan bu krizi daha kolay tolere edebileceğimiz bir duruma ülkeyi getirmemiz lazım, insanımızı getirmemiz lazım. Bütün çabamız, bütün gayretimiz bu yönde olacak. İnşallah hayırlısıyla da halktan alacağımız öncelikle destekle ve daha sonra kuracağımız hükümetle bu adımları çok hızlı bir şekilde atıp önümüzdeki 5 yılda ülkenin hak ettiği, insanımızın hak ettiği o refah düzeyine insanımızı ulaştırma. Tek gayemiz, tek amacımız budur. Ekonomidir kısacası.
Kuzey Kıbrıs için, vatanımız için hep beraber çalışacağız.